Seviyorsan.
Git konuş bence. Yoksa bu şarkıları dinleyip çok ağlarsınız. Kaybetmek istemiyorsanız.
Sen hiç görmedin.
Su vermeye benzedik
Plastik çiçeklere hiç görmedin. Sen hiç görmedin. Dans ettik durmadan, kırık camlar üstünde. Sen öyle sana benzeyen her şey gibi erirken avuçlarında ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben.